Amcam nasılsınız? Gel Hatice teyzem gel. Allah hayırlı eylesin. Güle güle otur.
Herkesin eline sağlık. Allah razı olsun devletimize.
Sağ olasın. Güle güle oturun. Sağ olun.
Sağ olun.
İyiyim, sağ olasın. Güle güle kullan. Güle güle otur. İyi değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Sağ ol. Allah hayırlı eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun Sayın Valim.
Ev iyi değil mi? Gördün.
Evet. Allah razı olsun. Devletimize zeval vermesin.
Amin. Merhabalar. Allah hayırlı eylesin. Şey yapsanız nasıl hazırlan? Sumbas ilçemizde Mehmetli beldemizin Cumhuriyet Mahallesi, Armağanlı Mahallesi, Yeni Mahallede 36 köy konutlarımızın anahtar teslimini gerçekleştirdik. Gerçekten konutlarımız çok iyi yapılmış. Kıymetli hemşerilerimizin rahat edebilecekleri çok güvenlikli konutlar. Güle güle otursunlar. İnşallah mutluluk, huzur içinde otursunlar. Bütün hemşerilerimiz konutlarına kavuşana kadar hızla çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah bu yılın sonunda %100'e yakınının konutunu teslim etmiş olacağız. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.